Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle çok doğal bir şekilde aslında bir sohbet niteliğinde bir video çekmek istedim. Bugün aslında konuşmak istediğim şey LGS'ye az bir zaman kaldı ve kendinizi stresli hissediyor olabilirsiniz. Ben de bu yollardan geçmiş birisi olarak gerçekten o dönemlerde çok stresli ve kafası karışık bir haldeydim. Gelecekte ne olacaktı, hedeflediğim yere ulaşabilecek miydim bilmiyordum. Bu belirsizlikler içerisinde de bir şekilde çalışmalarımı ilerletecek gücü buluyordum. Evet, bazen hayatta her şey istediğimiz gibi olmuyor veya planladığımız şeyler yolunda gitmeyebiliyor. Bunlar hayatta çok normal olması gereken şeyler. Yani hiçbir zaman aslında hiçbir şeyden %100 emin olamayacağız. Ama bizim bu süreçlerde yapabileceğimiz en iyi şey hedeflerimiz için, hayallerimiz için, kendimize inandığımız o yol için çabalamaya devam etmek. Bazen sizin olumsuz olarak gördüğünüz olaylar gelecekte size çok daha faydalı olabiliyor. Veya sizin olumlu olarak gördüğünüz olaylar size olumsuz olarak geri dönebiliyor. O nedenle siz çalışmalarınızı yapmalısınız ve size düşen görevi yerine getirmelisiniz. Siz bir öğrencisiniz ve amacınız bu sınavda iyi bir şey yapmaksa sizin üzerinize düşen şey ders çalışmaktır, planlarınızı uygulamaktır, deneme çözmektir, eksiklerinizin üzerine düşmektir. Tabii bazen kendinizi kötü hissedebilirsiniz, içinizden çalışmak gelmeyebilir. Bunlar da çok doğal şeyler. Yani hepimiz insanız ve hepimizin yaşadığı zorluklar var mental olarak da. Böyle anlarda kendinize eziyet çektirmeyin lütfen. Çünkü eğer o an mental olarak iyi değilsen hiçbir şey yapamıyorsun. Mental olarak iyi olmadığın bir dönemde kendini öncelik haline getirmen ve belki derslerine es vermen gerekebilir ve bu çok normal bir şey. Sen bunu yaptıktan sonra zaten çalışmalarında daha ileriye gidebilecek. Ama sen kendini ihmal edersen ve hayatını sadece derslerden ibaret kurarsan bir noktadan sonra enerjin tükenecek. Önümüzde bir 15 tatil olacak ve 15 tatilde çok güzel bir şekilde eksiklerinizi kapatabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde çalışmalarınıza devam edebilirsiniz. Lütfen bu fırsatı iyi değerlendirin. 15 tatil süreci gelene kadar da kendinizi çok germemeye çalışın. Aslında sınava çok da az kalmadı. Yani hala eksiklerinizi kapatabilmeniz için önünüzde bir sürü fırsat var. Lütfen bu fırsatları iyi değerlendirin. Çevrenizdeki insanların ne dediğini, onların hangi konuda olduğunu, onların denemelerdeki netlerini asla ve asla umursamayın. Çünkü siz kendinizle yarışmalısınız. Yani kendinizle yarışmadığınız sürece motivasyonunuz dış faktörler olursa noktadan sonra tıkanıyorsunuz. Ve bu tıkanma maalesef sizin çalışmalarınızı da etkiliyor, mental sağlığınızı da etkiliyor, her şeyinizi etkiliyor. Evet, tabii ki bu bir sıralama sınavı ama siz bu sınavda iyi bir sıralama elde etmek istiyorsanız sürekli kendinizi geliştirmelisiniz. Çevrenizdeki insana bakarak "Aa, bu böyle yaptı, ben bundan daha iyiyim" deyip gelişmeyi durdurabilirsiniz. Çevrenizdeki diğer insanlara bakarak "Aa, bu benden çok iyi, ben onunla yarışamam, ne yapacağım" deyip strese de girebilirsiniz. Ama asıl olay gerçekten kendi yaptığın şeyleri zamanla üzerine koyarak ilerlemek. Çevrendeki insanlarla yarıştığını hissediyor olabilirsin. Okulda öğretmenlerin, belki ailen sana bu düşünce sistemini sana entegre ediyor olabilir. Ama Unutma ki gerçekten bu sınavda ilerlemek istiyorsan kendine katman gerekiyor. Yani bu hayatta aslında her zaman böyle. Tabii ki kendine rakip olarak gördüğün belki de ya da ilham aldığın kişiler olabilir. Ama onlara göre kendini hiçbir zaman belirlememelisin. Yaptığın çalışmaları hiçbir zaman dışarıdaki insanların seviyelerine göre değerlendirmemelisin. Çünkü sen onu dışarıdan görüyorsun. Onun içinde ne yaşadığını bilemezsin. Kimse de senin içinde ne yaşadığını bilemez. Belki ders çalışıyor, çok başarılı ama çok mutsuz. Ama sen daha mutlusun. Yani aslında insanların bu süreçlerde karşılaştırması gerçekten çok yanlış. Çünkü insanı etkileyen bin bir türlü faktör var arkadaşlar. Yani siz sürekli sürekli dışarıya bakarsanız kendinizi unutursunuz. Kendi başarınızı, kendi değerinizi, kendi çalışmanızı unutursunuz. Yani siz her zaman kendinize odaklanmalısınız. Gerildiğiniz anlar olacak, denemelerde kötü netler yaptığınız zamanlar olacak. Bunlar çok normal şeyler. Çünkü daha çok fazla zamanınız da var. Yani aylar var sınava ve siz her türlü gelişebilirsiniz. Ama bu mentaliteye girmeniz gerekiyor. Yani ben gelişebilirim, ben bunu yapabilirim diyebilmeniz gerekiyor. Ben bunu yapabilirim diyemezseniz hiçbir şekilde ne kadar çalışırsanız çalışın yapamayabilirsiniz. Çünkü her şeyin başına inanmak gelir. Ben o süreçte gerçekten kendime hep inanmıştım. Yani sonucunda ben fullemek istiyordum, fulleyemedim ama hep inanmıştım yani. Sınavın son anına kadar ben bunu başaracağım diye kendime kodlamıştım ve asla pes etmemiştim. Zaman zaman tabii ki düştüğüm anlar oldu. Ama düştüğüm anlarda da kendime inanarak kalkmasını da bildim. Yani eğer bu motivasyonum dışarıdan bir faktöre bağlı olsaydı o dış faktör gittikten sonra ben tekrar motive olamayabilirdim. Çalışmalarımı bırakabilirdim. Hedeflerime olan bağlılığımı yitirebilirdim. Ama hiçbir zaman öyle olmadı. Çünkü ben bunu kendim için istiyordum. Ben bu hayalim için çabalamayı çok seviyordum. Yani süreçten keyif almaya başlamıştım artık. Zaten bir noktadan sonra siz eğer gerçekten içsel bir motivasyonla ilerliyorsanız süreçten keyif almaya başlıyorsunuz. Evet, orada bir sınav olacak, bunu biliyoruz hepimiz. Ama o sınavdan önce siz o süreç boyunca yaptığınız her şeyden, ortaya koyduğunuz çabadan memnunsanız süreçten keyif alabiliyorsunuz. Eğer bu yolda gitmekten memnunsanız, bu sizin hayalinizse, bu sizin hedefinizse bir şekilde o süreçten de keyif alabiliyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki bu kendiniz için yaptığınız bir şey. Bazen insanlar çok farklı şekilde düşünebilir. Bu düşüncelerini sizlere entegre etmeye çalışabilir. Ama lütfen unutmayın, yani herkesin hayatında bir sürü farklı koşul var yani. Siz hiçbir zaman hiç kimseyle tam olarak %100 eşit koşullarda olmayacaksınız. %100 aynı konumda olmayacaksınız. %100 aynı eforu sarf etmeyeceksiniz. Bunlar çok normal şeyler. Yani hayatta bazen koşullarınız farklı da olabilir insanlarla. Ama kimse sizden koşullarınız o kadar iyi değilken kimse sizden mükemmel bir iş çıkarmanızı beklemiyor. Her şeyin ötesinde eğer siz oturup düşünürseniz ya benim koşullarım bunlar, ben bunu yapabiliyorum, benim imkanlarım bunlar dedikten sonra siz zaten neler yapabileceğinizi görüyorsunuz. Ama koşullar gerçekten çok değişken ve siz o koşullara takılı kaldığınızda işte ne bileyim maddi manevi eşitsizlikler, fırsat eşitsizlikleri olabilir. Eğer o eşitsizliklere Takılı kalırsanız maalesef ilerleyemiyorsunuz. Tabii ki bazen hani bu durumlar sizi üzüyor olabilir. Yani herkes bu duruma üzülür. Ama unutmayın, yani siz kendinize inandıktan sonra, gerekli efor sarf ettikten sonra gerçekten hayalini kurduğunuz yolda ilerleyebilirsiniz. Ve siz ilerlemeye başladıktan sonra zaten sonuçlarını göreceksiniz. Ben LGS'ye hazırlandığım zamanlarda gerçekten bana deselerdi işte 5 yıl sonra şöyle bir hayatın olacak, yani ben yuh derdim gerçekten. Çünkü şu an hedeflediğim lisede değilim. Ama gerçekten çok daha mutluyum. Lisede yaptığım şeylerden çok mutluyum. Kendime kattığım değerlerden çok mutluyum ve hani iyi ki de diyorum ki hedeflediğim lise olmamış. Çünkü belki de bu benim için bu kadar faydalı olmayacaktı ve bir noktadan sonra zaten şey demeye başlıyorsunuz. Yani ezan okunuyor arkadaşlar. Sesi gelebilir. Bir noktadan sonra şey demeye başlıyorsunuz. Ben gerçekten elimden geleni yaptım. Ben elimden geleni yapıyorum. Benim içim rahat. Sonuç olursa çok mutlu olurum. Eğer o istediğim şey olmazsa da benim için belki de iyi bir şey değildi. Hayatta her zaman çalışmalarınızın karşılığını alabiliyorsunuz arkadaşlar. Siz emek veriyorsanız bir noktada bir şekilde o çalışmaların karşılığı size geliyor. Siz o an belki fark etmiyorsunuz. Hani acaba karşılığını almıyor muyum, niye böyle oluyor diye düşünüyorsunuz. Ama gerçekten doğru bir şekilde efor sarf ediyorsanız onun karşılığını alırsınız arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın. Bazen geç olur, bazen erken olur. Yani bunlar çok normal şeyler. Süreçten keyif almaya odaklandığınız sürece siz elinizden geleni yaparsınız ve elinizden gelenin karşılığını alırsınız. Siz bunu merak etmeyin lütfen. Buna odaklanın ve kendinizi kötü ve depresif hissettiğinizde bunları kendinize hatırlatın. Kendinize inandıktan sonra zorlu süreçleri de geçersiniz, kolay süreçleri de geçersiniz. Ama her zaman kendinize inanın arkadaşlar. Ben size bunu tavsiye etmek istiyorum. Bu birazcık daha böyle bir motivasyon konuşması gibi oldu ama aslında motivasyon konuşması deyince biraz yapay geliyor. Yani ben bunu tamamen içimden geldiği için sizlere aktarıyorum ve ben bu süreçlerden geçtiğim için sizlere aktarıyorum. Umarım kendinizi iyi hissedersiniz. Lütfen inanmaya devam edin kendinize ve çabalamaya devam edin. Ben size güveniyorum. Bay bay.